Sil, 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 iyice sil Gülben. İyice sil. O gazetelerin tozu hep koltuklara gelmiştir şimdi.
Abla, hazır başlamışken şu büfeyi de çekip sileyim mi diyorum. Hep toz içinde.
Gülben sen aklı peynir ekmekle mi yedin? Şaldır şuldur silinir mi orası? En az 4 gün lazım temizlemek için layıkıyla. Gülben.
Ha.
Benim koltuğuma biri mi oturdu bugün?
Yo. Yapar mıyız hiç öyle bir şey?
Örtüsü kaymış sanki ama.
Yok abla vallahi.
Neyse tamam hadi sil iyice. Şu masayı da sil.
Tamam.
Cam falan açayım deme, içerisi toz olur ona göre.
E abla deterjan kokarmış ya kıza. Doktor tembihlemiş çünkü astıma kötü geliyormuş yani.
Bir şey olmaz. Mikrobu kırar. Hadi akşam oldu daha bir şey yemedik. Acıktık iyice.
Tamam.
Ah abla ya. Çamaşır suyu kokmuş yine her yer. Nefes alınmıyor burada.
Açma sakın. Ablan kızıyor. Neriman! Ben sana ne dedim? 40 defa daha sildirecek şimdi bana burayı. Niye açıyorsun?
Abla içeride hava kalmamış hava. Nefes alınmıyor burada. Görmüyor musunuz?
Kızım kapatsana şunu. Ne dedim ben sana? Kapat!
Ne oluyor kız, ne bağırıyorsunuz gece gece? Kapa şu camı.
Alt tarafı bir pencere açacağım. Onun için bile savaş vermem gerekiyor ya. Çıldıracağım, çıldıracağım.
Bana bak, doğru konuş bizimle, büyüğünüz biz senin.
Ne yaparsanız yapın.
Nereye?
Banyo yapacağım.
Yapamazsın, bugün banyo günü değil.
Abla bak, okulda beden dersi vardı, terledim. Çekil yıkanayım.
Hayır. Temizlemedik orayı, leş gibi banyo.
Allah'ım sen bana sabır ver abla bak.
Neriman.
Kokuyorum diyorum, sen neden anlamıyorsun?
Abla. Abla kız kriz geçiriyor.
Neriman. Ne oluyor?
Abla koş ne olur. Ne olur koş.
Nerede?
Çantamda.
Tamam sakin ol ne olur tamam. Abla çantanın içinde koş. Koş. Tamam tamam. Tamam Neriman kendine gel. Ne olur tamam. Tamam geliyor şimdi. Tamam ne olur. Ne olur Neriman geçecek tamam. Tamam tamam ne olur.
Ay.
Ay. Abla çabuk.
Tamam geldim.
Nefes al. Nefes almaya çalış. Sakin ol, sakin ol. Ay, ne olur Neriman ne olur. Tamam geçecek şimdi geliyor. Geliyor ablacığım. Tamam.
Nerede bu?
Abla gidiyor kız çabuk.
Seni seviyorum, okul çıkışı bekle.
Tamam. Tamam. Geliyor abla, geliyor abla.
Geldim.
Tamam. Tamam Neriman ne olur ne olur. Hadi. Abla çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Gülben!
Tamam. Tamam.
Ne oluyor?
Tamam ablacığım. Ablacığım hadi aç ağzını.
Cevap versenize biriniz.
Aç ağzını. Tamam tamam. Hadi ne olur kendine gel.
Nefes al.
Kendine gel ne olur, iyi misin?
Nefes al.
Neriman iyi misin?
Nefes al ablacığım.
İyi misin?
Neriman.
Tamam tamam sakin.
Ne yaptınız siz?
Hadi hadi ablacığım.
Çekilin oradan.
Ha. Neriman.
İyi misin yavrum? Biriniz su getirsin. Sen de şu camları aç.
Baba şimdi camı açarsam.
Aç dedim! Bir gün öldüreceksiniz bu çocuğu. Hepimizi öldüreceksiniz. Han inşallah o kızla evlenir de kaçıp kurtulur bu tımarhaneden. Gel yavrum, seni odana götüreyim.
Ne oldu? Abla.
Hangi kız?